Leyla lüks siyah sedan arabasının direksiyonunu sıkıca kavramış Bolu Dağı'nın virajlı ve sisli yollarında yavaşça ilerliyordu. Motorun sessiz gücü, dışarıdaki kavurucu Ağustos sıcağına tezat bir serinlik sunan klimanın uğultusuyla karışıyordu. Ancak kanını donduran şey ne güneşin asfaltta yarattığı serap, ne de yol kenarındaki el yazısıyla yazılmış tabela oldu. Onu dehşete düşüren yolun kenarındaki derme çatma tezgahın başında duran adamın yüzüydü. O yüz hafızasının en derin, en acı köşelerine kazınmış kadar tanıdıktı. Gözleri buluştuğunda adam olduğu yerde donup kaldı, sanki yüksek voltajlı bir elektriğe kapılmış gibiydi. O 5 yıl önce Leyla hamileyken onu terk eden eski kocasıydı. Tek fark şuydu. Şimdi Leyla milyonluk bir servetin ve saygın bir şirketin sahibiydi. Adam ise yol kenarında hayatta kalmaya çalışan bir seyyar satıcıydı. Bu karşılaşma sadece utanç verici bir tesadüf değil, yaklaşan büyük bir duygusal depremin ilk sarsıntısıydı. Şeftali, bal gibi dağ şeftalisi, bunlar sulu sulu. Adamın sesi virajlı dağ yolunda yankılanırken Leyla farkında olmadan ayağını gazdan çekti. O ses tonu, kelimeleri uzatış biçimi, o kendine has ritim. Her şey bir anı dalgası gibi Leyla'nın göğsüne çarptı. İlk içgüdüsü gaza basıp geçmek, o hiç orada yokmuş gibi davranmaktı. Ama bedeni zihnine ihanet etti. Elleri direksiyonu daha sıkı kavrarken ayağı frene gitti. Araba hafif bir sarsıntıyla yolun sağındaki çakıllı alana girdi. Leyla motoru durdurmadan önce bir saniye hareketsiz kaldı. Kalbi daha o arabadan inmeden göğüs kafesini kırmak istercesine atıyordu. Kapıyı açıp aşağı indiğinde bacaklarının birer jöle gibi titrediğini hissetti. Tarık elinde tuttuğu şeftali kasasını düşürmemek için büyük bir çaba sarf etti ama parmaklarının gücü çekilmişti. Kasa tezgaha gürültülü bir şekilde çarptı, birkaç şeftali yuvarlanıp yola düştü. Yüzü güneş yanığı tenine rağmen bir anda kireç gibi beyazladı. "Leyla," diye fısıldadı. Sesi paslanmış bir menteşe gibi gıcırtılıydı, sanki bu ismi söylemek fiziksel bir acı veriyordu. Leyla titreyen sesini bastırmak için derin bir nefes alarak bir adım öne çıktı. 5 yıl Tarık, dedi. Sesi beklediğinden daha soğuk ve keskin çıkmıştı. Ardından gelen sessizlik o kadar ağırdı ki, sanki tüm Bolu Dağı üzerlerine yıkılmıştı.
Tarık gözlerini kaçırarak, "Biliyorum," diyebildi sadece. Leyla'nın içindeki öfke boğazındaki düğümle birleşip zehirli bir sarmaşık gibi yukarı tırmandı. "Biliyor musun gerçekten?" dedi alaycı bir gülüşle. "Çünkü ben her günü her saati saydım, özellikle o ilk aylarda karnım büyürken ve yanımda kimse yokken." Tarık başını öne eğdi, elleri sanki bir kalkanmış gibi boş şeftali kasasının kenarlarını sıkıyordu. Yutkundu ve kelimeleri birbirine çarparak neredeyse bir günah çıkarma tonunda konuşmaya başladı. Onu görmeyi beklemediğini, bir açıklama yapacak yüzünün olmadığını, Leyla'nın durmasına şaşırdığını ve eğer isterse arabasına binip gitme hakkına sonuna kadar sahip olduğunu söyledi. "Neden durayım ki?" diye sordu Leyla, sesi yükselirken. "Neden durup bu sefaleti izleyeyim?" Tarık yoldan geçen arabaların yavaşlayıp onlara bakmasından duyduğu rahatsızlıkla omuzlarını kıstı. "Burada çalışıyorum Leyla. İnsanlar bakıyor," dedi. Leyla derin bir nefes alarak içindeki fırtınayı dizginlemeye çalıştı. "Baksınlar, ne o sadece konuşuyoruz değil mi? Ama bu sadece bir konuşma gibi hissettirmiyor Tarık. 5 yıllık acının suratıma bir anda çarpılması gibi hissettiriyor." Eliyle derme çatma tezgahı işaret etti. "Ne zamandır bu yollarda sürünüyorsun?" Tarık ciğerlerindeki havayı yavaşça boşalttı. 2 yıl oldu, dedi. Leyla bu süreyi zihninde tarttı. 2 yıl. Peki ya öncesi? Tarık bakışlarını kaçırdı. Bunun bir önemi var mı? Leyla acı bir kahkaha attı. Benim için var. Tarık tezgahın üzerindeki meyveleri düzeltirken hareketleri ağır ve kırılgandı, sanki ani bir hareket kendi içindeki bir şeyi kıracakmış gibiydi. 3 yıl önce işimi kaybettim. Bir tekstil fabrikasında müdür yardımcısıydım. Sonra her şeyi denedim ama olmadı. Dibe vurdum ve kendimi burada buldum. Leyla gözlerini kıstı. Her şeyi denedin demek, beni aramak, çocuğunu merak etmek. Bu her şeyin içinde yok muydu? Soru havada asılı bir balta gibi kaldı. Tarık cevap veremedi, sessizliği en büyük cevaptı. O sırada yaşlı bir çift yanaştı, yarım kilo şeftali istediler. Tarık otomatikleşmiş bir nezaketle en güzel meyveleri seçti, tarttı ve parayı alırken ellerinin titremesini gizlemeye çalıştı. Müşteriler gittikten sonra Tarık aldığı bozuk paraları belindeki eski yıpranmış bez çantaya koydu ve fermuarı çekmeden önce paraları iki kez saydı. Leyla bu hareketi izlerken istemsizce "3 kere saymana gerek yoktu. Hepi topu 20 lira," dedi. Tarık başını kaldırdı, gözlerinde saldırganlık değil, can yakan bir gerçeklik vardı.
O 20 lira akşam yemek yiyip yemeyeceğimi belirliyorsa, evet, 3 kere saymam gerekiyor Leyla. Bu söz Leyla'ya atılmış bir tokat gibiydi. Bir an için karşısında onu terk eden zalim adamı değil, hayatta kalma savaşının en ön cephesinde yaralanmış bir insanı gördü. "Nerede kalıyorsun?" diye sordu, sesi bu sefer daha alçaktı. "Eski sanayinin arkasında paylaşımlı bir evde," dedi Tarık. "Aynı odada 3 kişi kalıyoruz." Leyla elini ağzına götürdü. "Aman Allah'ım Tarık." Adam çenesini hafifçe yukarı kaldırdı, kalan son gurur kırıntısına tutunur gibiydi. "Bana acımana gerek yok. Yaşıyorum işte. İşimi yapıyorum, kimseye el açmıyorum." Leyla dudaklarını birbirine bastırdı, göz pınarlarını zorlayan yaşlara direndi. "Acımak mı, sana hissettiğimin acımak olduğunu mu sanıyorsun?" Tarık sert bir dürüstlükle yanıtladı. "Ne hissettiğini bilmiyorum Leyla. Hiçbir zaman tam olarak bilemedim." "Öfke," dedi Leyla. Kelime ağzından bir mermi gibi çıkmıştı. "Sana baktığımda saf katıksız bir öfke hissediyorum. Beni hamileyken bıraktın. Açıklama yok, not yok, veda yok. Sadece buhar oldun." Tarık gözlerini yumdu. Sanki beklediği darbe nihayet inmişti. "Ne yaptığımı biliyorum," dedi fısıltıyla. "Ben bir korkaktım. Sorumluluktan ödü patlayan, ne yapacağını bilemeyen bir çocuktum." Leyla kollarını göğsünde kavuşturdu. "Peki şimdi nesin Tarık?" Adam, ellerine nasırlı parmaklarına yola dağlara baktı. "Hala kim olduğumu bulmaya çalışıyorum." Bir başka araba durdu. Genç bir aile çocukları arka koltukta uyuyordu. Tarık onlara da aynı nazik ölçülü tavırla hizmet etti. Leyla biraz geriye çekilip onu izledi. Hafızasındaki kibirli hırslı Tarık gitmişti. Yerine hayatın törpülediği köşeleri yuvarlanmış, sessizleşmiş biri gelmişti. Müşteri gidince Leyla tekrar yaklaştı ve bombayı bıraktı. "Bir kızın var." Etki fiziksel bir darbe kadar netti. Tarık sendeledi, tezgaha tutunmak zorunda kaldı. "Benim? Neyim var?" Leyla derin bir nefes aldı. "Dünya güzeli bir kızın var. Adı Ceren. İnatçı, aynı senin gibi." Tarık'ın dudakları titredi, kelimeler boğazında düğümlendi. "Ama ben sandım ki, yani sen bebeği aldırdın ya da düştü sandım." Leyla'nın öfkesi alevlendi. "Ben asla öyle bir şey söylemedim. Sen bana bir şey söyleme fırsatı bile vermedin ki. Sadece kaçtın."
Tarık olduğu yere çökmemek için zor duruyordu. Allah'ım, bir kızım var. Gözleri doldu. Yanaklarından süzülen yaşlar tozlu yanaklarında iz bıraktı. Nasıl nasıl biri, sesi o kadar kırılgan, o kadar açtı ki, Leyla'nın içindeki koruma duvarlarından biri yıkıldı. Telefonunu çıkardı, galeriyi açtı ve bir fotoğraf gösterdi. Tarık telefonu titreyen ellerle aldı. Ekrana dokunmaya bile kıyamıyor gibiydi. Burnu benimkine benziyor, dedi hıçkırıkla karışık bir gülüşle. Ya o gözler, Leyla yutkundu. Gözleri benden. Tarık parmağını ekranda kaydırarak diğer fotoğraflara, videolara baktı. Yılları saniyelere sığdırmaya çalışır gibi bir açlıkla izliyordu. O beni biliyor mu?" diye sordu. Sonunda telefonu geri uzatırken eli yanıyormuş gibi. Leyla acımasızca dürüst oldu. Bazen soruyor, babam nerede diyor. Tarık başını öne eğdi. Ne diyorsun peki? Leyla, o daha doğmadan gitti diyorum, dedi. Tarık, bu beni onun gözünde bir canavar yapıyordur, dedi. Leyla soğukça ekledi. Öyle değil miydin? Güneş dağların ardına doğru alçalırken hava serinlemeye başlamıştı. Tarık gözlerini silip Leyla'ya baktı. Leyla, hiçbir şey istemeye hakkım olmadığını biliyorum. Her şeyi mahvettim. Ama o mutlu mu? İyi mi? Sorudaki samimiyet Leyla'yı şaşırttı. İhtiyacı olan her şeye sahip, dedi savunmaya geçerek. Koleje gidiyor, evi güzel, hayatı rahat. Tarık başını iki yana salladı. Onu sormadım. Leyla duraksadı. Gerçeği söylemek Tarık'a bir koz vermek gibi geliyordu ama yalan söylemek de anlamsızdı. Kabuslar görüyor Tarık. Okulda babalar günü etkinliklerinde hasta numarası yapıp gitmiyor. Bazen diğer çocukların neden babası var da benim yok diye ağlıyor. Tarık'ın omuzları çöktü. Bu bilgi tüm fakirliğinden, tüm açlığından daha ağır gelmişti ona. Çok üzgünüm, dedi sesi titreyerek. Yemin ederim çok üzgünüm. Leyla, üzgün olman geçen 5 yılı geri getirmiyor, dedi ve arabasına doğru yürüdü. Kapıyı açtı ama binmeden önce durdu. Arkasını dönmeden onu bir gün görebilir miyim diye soran Tarık'ın sesini duydu. Soru havada asılı kaldı. Leyla yavaşça döndü. Bunu hak ettiğini düşünüyor musun? Tarık başını hayır anlamında salladı. Hayır, hak etmiyorum. Ama belki o babasını tanımayı hak ediyordur.
Leyla arabaya bindiğinde elleri o kadar çok titriyordu ki anahtarı yuvasına sokmakta zorlandı. Dikiz aynasından son bir kez baktı. Tarık arkasında dağlar ve önünde o basit tezgahla hayatının enkazı arasında tek başına duruyordu. Araba virajı dönüp onu gözden kaybettiğinde Leyla 5 yıldır tuttuğu o derin nefesi bıraktı ve direksiyonun üzerine kapanıp hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Geçmiş sadece bir anı değildi. Yaşayan, nefes alan ve şimdi tekrar hayatına giren bir gerçeklikti. Sonraki haftalar Leyla için zihinsel bir işkence gibi geçti. Geceleri yatağında dönerken, gündüzleri şirkette toplantı ortasında dalıp giderken hep aynı ikilemle boğuşuyordu. Ve hayatın o tuhaf ironisi devreye girdi. Ceren bir akşam yemeğinde çatalıyla makarnasını didiklerken sordu. "Anne, benim babam neden diğer babalar gibi değil? Neden hiç gelmiyor?" Leyla'nın kalbi sıkıştı. Artık uzakta çalışıyor ya da gelecek gibi geçiştirme cümleleri kuramazdı. Çünkü o adamın nerede olduğunu, hangi dağ başında şeftali sattığını biliyordu. O gece Ceren uyuduktan sonra Leyla telefonunu eline aldı. Tarık'ın numarasını o gün yol kenarında eski bir kağıt parçasına yazıp vermişti. Mesajı 10 kere yazıp sildi. Sonunda en sade haliyle gönderdi. "Ceren hakkında konuşmamız lazım." Cevap saniyesinde geldi. "Ne zaman, nerede istersen." Leyla şehirden uzak ama o dağ yoluna da yakın olmayan tarafsız bir sahil kasabasındaki çay bahçesini seçti. Tarık geldiğinde Leyla onun çabasını hemen fark etti. En temiz gömleğini giymiş, tıraş olmuş saçlarını taramıştı. Ama gözlerindeki o mahcup ifade değişmemişti. "Şartlarım var," dedi Leyla, hoş geldin bile demeden. Tarık sandalyenin ucuna ilişti. "Her şeye razıyım." Leyla parmaklarıyla masaya vurdu. "Birincisi bu. Seninle benim aramda bir barışma değil. Bu tamamen Ceren için. İkincisi, çok yavaş ilerleyeceğiz. Önce ben varken kısa görüşmeler. Üçüncüsü, eğer onu üzecek en ufak bir şey yaparsan bir daha yüzünü göremezsin." Tarık başıyla onayladı. "Ve dördüncüsü," dedi Leyla gözlerini onun gözlerine dikerek, "bir daha kaybolmayacaksın. Eğer hayatına girersen kalmak zorundasın. Bir kez daha terk edilmeyi kaldıramaz." Tarık elini kalbine götürdü. "Ceren'in üzerine yemin ederim ki gitmeyeceğim." İlk buluşma şehir parkındaki büyük çınar ağacının altındaki oyun alanında gerçekleşti. Ceren salıncakta sallanırken Leyla uzaktan Tarık'ı işaret etti. "Bak, kızım, seninle tanışmak isteyen biri var."
Ceren salıncaktan indi, yabancıyı süzdü. Tarık dizlerinin üzerine çöktü, mesafesini korudu. "Merhaba, Ceren, ben Tarık." Kız çocuğu ona doğru bir adım attı. "Sen benim babamsın değil mi?" dedi. O kadar net, o kadar doğal sormuştu ki Tarık'ın nefesi kesildi. "Evet," diyebildi boğuk bir sesle. "Benim." Ceren başını yana eğdi. "Neden bu kadar geç geldin?" Tarık yutkundu, gözyaşlarını tutmaya çalışarak en dürüst cevabı verdi. "Çünkü korkaklık ettim ve yolumu kaybettim. Ama seni bulmak için çok uğraştım." Ceren bu cevabı tarttı. Sonra omuz silkti. "Uçurtma yapmayı biliyor musun? Annem bilmiyor. Hep yamuk oluyor." Tarık gülümsedi, gözünden bir damla yaş süzüldü. "Biliyorum, hem de en yükseğe uçanından." Ve o gün o parkta dramatik sarılmalar olmadan sadece rüzgar, kağıt ve çıtalarla bir baba kız ilişkisi inşa edilmeye başlandı. Leyla uzaktan onları izlerken içindeki o sert buz kütlesinin yavaş yavaş eridiğini hissetti. Zamanla Tarık hayatlarının bir parçası olmaya başladı. Sınırları asla zorlamıyor, Leyla'nın çizdiği çizgiyi asla geçmiyordu. Ancak bir gün Leyla'nın şirketinde büyük bir kriz patlak verdi. Ana sunucular çökmüş, veri tabanı kilitlenmişti ve şirketin teknik ekibi çaresiz kalmıştı. Leyla, ofiste saçlarını yolarken aklına Tarık'ın eski mesleği geldi. O bir sistem mühendisiydi, hem de çok iyisiydi. Gururunu ayaklar altına alıp onu aradı. Tarık şeftali sattığı tezgahı komşusu Selim amcaya emanet edip dolmuşla şehre indi. Eski paslı becerilerini değil, sanki hiç unutmamış gibi keskin zekasını kullandı. Sabaha karşı sistemi kurtardığında ofisteki herkes onu alkışlıyordu. Leyla o gece ona iş teklif etti. "Eski kocam olduğun için değil," dedi net bir dille. "İyi olduğun için." Aylar sonra bir gece yarısı Leyla'nın telefonu acı acı çaldı. Ceren ateşler içinde yanıyordu, kulağını tutarak ağlıyordu. Dışarıda kıyamet gibi bir yağmur vardı. Leyla panik içinde ne yapacağını bilemezken eli Tarık'ın numarasına gitti. Ceren çok hasta diyebildi sadece. 20 dakika sonra kapı çaldı. Tarık sırılsıklam bir halde kapıdaydı. Hiçbir şey sormadı, Ceren'i kucağına aldı, kendi montuna sardı ve arabaya koştular. Hastane koridorlarında sabahı ederken Leyla ilk kez yalnız olmadığını hissetti. Tarık Ceren'in elini bir saniye bile bırakmadı, ona masallar anlattı, alnına bezler koydu. Sabah güneş doğarken Ceren'in ateşi düşmüş uykuya dalmıştı.
Tarık ve Leyla hastane kantininde yorgun argın oturuyorlardı. O sırada Leyla'nın annesi torununu görmek için hastaneye geldi. Koridorda Tarık'ı görünce kadının yüzü kireç gibi oldu. Bir tartışma başladı ve o tartışmanın ortasında yıllardır saklanan kirli bir sır döküldü ortaya. Leyla'nın annesi, Tarık'ın 2 yıl önce yazdığı af dileyen, geri dönmek istediğini söyleyen mektubu yakalamış ve Leyla'ya hiç vermeden yırtıp atmıştı. "Seni korumak istedim," diye bağırdı kadın. Leyla donup kaldı. Tarık'a baktı. Adam başını öne eğdi. Mektubu okumadığını, beni gerçekten affetmediğin için cevap vermediğini sanıyordum, dedi sessizce. Bu gerçek Leyla'nın kalbindeki son düğümü de çözdü. Tarık aslında dönmeye çalışmış ama engellenmişti. Sonraki aylar hızlı geçti. Tarık şirketteki pozisyonunda yükseldi, o rutubetli paylaşımlı odadan çıkıp Ceren'in okuluna yakın temiz bir daire tuttu. Ceren artık ona baba diyordu ve bu kelime her duyulduğunda Tarık'ın yüzünde güller açıyordu. Bir pazar günü üçü birlikte o virajlı Bolu yoluna, her şeyin yeniden başladığı o noktaya gittiler. Tezgah artık yoktu ama anısı oradaydı. Tarık yol kenarındaki bariyerlere yaslanmış manzarayı izleyen Leyla'nın yanına geldi. Rüzgar saçlarını savuruyordu. "Burada durup bana baktığın o günü asla unutmayacağım," dedi Tarık. "O fren sesi hayatımın kurtuluş sesiydi." Leyla ona döndü. Gözlerinde artık öfke yoktu, sadece huzurlu bir kabulleniş vardı. "İnsanlar değişmez derler Tarık. Ama sen değiştin. Sadece baba olarak değil, insan olarak da." Tarık cebinden çıkardığı küçük bir kutuyu değil, sadece elini uzattı. "Yüzük yok, vaatler yok. Sadece ben varım. Hatalarımla, yamalarımla ama en çok da sevgimle. Bize bir şans daha verir misin Leyla, gerçek bir aile olmak için?" Ceren biraz ileride topladığı kır çiçekleriyle onlara doğru koşarken Leyla gülümsedi. Bu gülümseme 5 yılın ardından gelen ilk tam eksiksiz gülümsemeydi. Elini Tarık'ın eline koydu. "Geçmişi değiştiremeyiz," dedi, "ama geleceği birlikte yazabiliriz." Güneş Bolu dağlarının arkasından batarken gökyüzünü turuncuya ve mora boyuyordu. Bir zamanlar ayrılığın ve acının simgesi olan bu yol, şimdi kavuşmanın ve affetmenin yolu olmuştu. Üçü birbirine sarıldı ve o an dünyanın en zengin kadını Leyla değil, ailesini geri kazanan Ceren'di. Hayat tıpkı o dağ yolları gibi virajlıdır dostlarım. Bazen kendimizi o kadar kaptırırız ki, direksiyonun hakimiyetini kaybettiğimizi, uçuruma sürüklendiğimizi fark etmeyiz.
Tarık gibi hatalar yaparız, korkarız, kaçarız. Zannederiz ki kaçınca sorunlar biter, zannederiz ki gidince her şey silinir. Ama hayatın silgisi yoktur, sadece kurşun kalemi vardır. Üzerine yazar da yazar. Önemli olan o karalanmış sayfayı yırtıp atmak değil, bir sonraki sayfaya ne yazacağımıza karar vermektir. Bu hikayede gördüğümüz en büyük ders, zamanın iyileştirici gücünün ancak ve ancak çabayla harmanlandığında işe yaradığıdır. Tarık sadece özür dilerim deseydi, Leyla onu affeder miydi asla? Çünkü sevgi sözle değil, eylemle büyür. Güven bir kere kırıldı mı, onu Japon yapıştırıcısıyla birleştiremezsiniz. Onu sabırla ilmek ilmek her gün yeniden örmeniz gerekir. Tarık o soğuk park köşelerinde, o hastane odalarında, o dürüst alın teriyle bunu ördü. Ve Leyla, ah o güçlü yaralı Leyla, bize affetmenin aslında karşıdakine verilen bir hediye değil, kendimize verdiğimiz bir özgürlük olduğunu öğretti. Kin tutmak zehri, kendin içip karşındakinin ölmesini beklemek gibidir. Leyla o zehri döktü. Kolay mıydı? Hayır. Canı yandı mı? Evet. Ama o geçmişin acılarına sarılıp, geleceğin mutluluğunu ıskalamamayı seçti. Bazen en büyük cesaret sevdiğin birine git demek değil, hak ettiğinde ona gel diyebilmektir. Siz, siz olun, sevdiklerinize geç kalmayın. Çünkü hayat her zaman o dağ yolunda durup size ikinci bir şans veren o araba gibi cömert olmayabilir. Eğer kırdığınız bir kalp varsa bugün tamir etmeye başlayın. Gururunuzu o yol kenarındaki tozlu rafa bırakın ve sevginize sahip çıkın. Çünkü günün sonunda elimizde kalan ne banka hesaplarıdır ne de lüks arabalar. Elimizde kalan tek şey bir hastane odasında veya bir pazar kahvaltısında size sevgiyle bakan bir çift gözdür. Hikayemiz burada bitiyor ama sizin hikayeniz devam ediyor. Umarım sizin yolunuz da daima sevgiye ve affetmeye çıkar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.